Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda KYK yurt tiplerine göre KYK ücretleri ne kadar, KYK depozito ücretleri yıllık olarak ne kadar, ayrıca yurtta kalanlar ne kadar depozito farkı ödeyecek, hangi tarihe kadar bu ödemeyi yapmaları gerekiyor, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle daha önce söylediğimiz gibi KYK'da 6 tip yurt bulunmaktadır. Hangi tip yurtta kaldığınızı depozito ücretinden veya aylık yurt ücretinden anlayabilirsiniz. Hemen yurt tiplerine göre depozito ve yurt ücretlerinden bahsedelim. Birinci tip KYK yurt ücreti aylık 525 TL'dir. Depozito olarak ise 1280 TL ödersiniz. İkinci tip KYK yurdu aylık 615 TL'dir ve depozito olarak 1530 TL ödersiniz. Üçüncü tip KYK yurt ücreti ise yine 615 TL'dir ve depozito ücreti de 1530 TL'dir. Dördüncü tip KYK yurt ücreti 720 TL'dir. Depozito ücreti ise 1660 TL'dir. Beşinci tip KYK yurt ücreti aylık olarak 765 TL'dir ve depozito ücreti de 1800 TL'dir. Son olarak 6. tip için 555 TL aylık yurt ücreti ödersiniz. Depozito ücreti ise 2050 TL'dir. Kıbrıs için ise aylık 1125 TL ödersiniz. Depozito ücreti ise 2430 TL'dir. İşte arkadaşlar, sizin yurt ücretinize ve depozito ücretine göre kaldığınız yurt tipleri bu şekilde anlaşılmaktadır. Bu fiyatlara ve depozito ücretlerine bakarak yurt tipinizi anlayabilirsiniz. Yeni kazanan arkadaşlar KYK yurt ücreti ile beraber depozito ücretini de yatıracaklar. Mesela 6. tip çıkan bir öğrenci ilk ay 2050 TL depozito artı 855 TL KYK yurt ücretini ödeyecek. Yani toplamda 2855 TL ödemeniz gerçekleştirilecek. Fakat diğer ay ise sadece yurt ücretini ödeyeceksiniz. Yurt ücretimiz de arkadaşlar 6. tip 855 TL'dir. Her ay 855 TL ödeme yaparsınız. Son olarak ise önceden yurtta kalan arkadaşlar Eylül ayı ödemesi geldi.
Hem Eylül ayını hem de depozito farkını beraber ödeyeceksiniz. Mesela 6. tipte kalan öğrenci 15 Eylül'e kadar 855 TL yurt ücretini yatırması gerekmektedir. 30 Eylül'e kadar ise depozito farkı olan 685 TL'yi ödemelidir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.